Herkese merhaba, selamların en güzeliyle selam aleyküm. Malum koronavirüs nedeniyle artık herkes evde tıraş oluyor. Tıraş makinelerine e, iyi bir rağbet var. Biz de gittik BİM'den aldık. Sıraya girdik sabah çok erkenden. Her şube üç tane geliyormuş, bulmak bayağı zor. Schwartz marka bir makine, e, S W T yedi bin otuz beş diye geçiyor. İnternette arattım, bulamadım satışını. Bakacağız neymiş ne değilmiş. Böyle açacağız şuradan. Zaten biraz sanki böyle daha önceden bir açılmış gibi, kontrol edilmiş gibi duruyor ama çok da önemli değil. Önemli olan işimizi görmesi. Bu şekilde geliyor. Bu kullanım kılavuzu, garantisi falan. Oo. Makas var. Küçük. Tarak var içinde. Temizleme fırçası var. Yağ var. Gene taraklar var. üç milim, altı milim, dokuz milim, on iki milim diyor. Kademeli olarak işimizi görür. Ve makinemiz. Oo. Görüntüsü gayet hoş. Şöyle göstereyim size. Şarjlı değil bu arada. Kablolu. Deneyeceğiz. Sonucunu da fotoğrafını atarız size. Herkese güzel günler.